Arkadaşlar herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Şimdi yeni planıma göre zaten dün anlatmıştım arkadaşlar. Ona göre başladık bugün çarşamba. Burada saat yok arkadaşlar. Ben gün içinde hani yapmam gereken bunlar. Bunları bitireyim bana yetiyor. Bu şekilde gidiyorum. Biraz geç başladım bugün. Hani sabah başlamadım. O yüzden mesela ben şimdiye kadar şu an normalde fizikten başladım. Özcan Aykın'dan iş enerjiyi bitirdim. İş güç enerjiyi. Burada zaten şöyle de göstereyim konu kısmını. Şuradan başlıyor. İşte konu kısmını dinledim ettim. Notlarımı aldım vesaire. Soruları vardı. İki test, iki test sorusunu çözdük. Bu şekilde bitti. Isı sıcaklığa geçeceğim yarın. Bu bitti. Şunu şöyle kaldırıyorum hemen. Daha sonra şu arkadaşlar TYT fizik yine. Buradan da iş güç enerjinin testlerini erittik. Şöyle şunu da hızlıca göstereyim. Bayağı güzel sorular vardı yalnız. Mesela şu soru AYT 2024'te çıkmıştı falan. Hani benzeri daha doğrusu kuş tüyüyle başka bir şey vardı falan. AYT kısmında çıkmıştı falan. Böyle arkadaşlar testlerini erittik. İşte biraz yavaş geçmeye çalışıyorum da güzel sorular var belki. Hani bakmak istersiniz diye. Mesela şuna da güzel demiştim. Bir öncülü güzel daha doğrusu. Hani insan mesela şu yine güzel. Hani toplamına bakmanız lazım gibi. Böyle arkadaşlar iş güç enerji erittim. Bundan da bitti. Şöyle içindekileri de göstereyim. Şöyle fizik bilimine giriş madde özellikleri bitmişti zaten. Şuradan şuna da tiki attık artık. Böyle arkadaşlar yarın sıcaklık yapacağım. Şuraya atacağız tiki. Böyle fizikten yine bitirdik. 7 gün kalmış bitmesine programa göre uyarsam. Kimyadan arkadaşlar şöyle göstereyim bu arada Özcan Aykın yine fizikten iş güç enerjiden ne kadar şöyle 1, 2, 3, 4, 6 tane video var arkadaşlar. Bunları böyle izledik bitirdik Özcan Aykın'dan. Kapatıyoruz hemen. Yine fizik soru bankasının çözümleri işte bu şey yapıyor yani Ertan Kök yapıyor. İyi, yani iyi anlatıyor bu hoca da bu arada. Bunu da geçelim. Kimyadan arkadaşlar işte bunu dinliyorum Cengiz Direk. Gerçekten çok detaylı anlatıyor, güzel. Bu arada bu video destekli defterinden anlatıyor. Şurada gözüküyor. Bu da bende var arkadaşlar. Ondan gidiyorum. Onda notları alıyorum yani. Burada nasıl anlatıyorsa işte bunları falan aynı şekilde kitaptan devam ediyorum. Çok güzel yani kitabı da bu arada. Onu da işleyerek gidiyorum işte. Kimyadan arkadaşlar şöyle göstereyim nereden dinlediğimi. Şöyle şuradan başladık periyodik sistemden. 21. videoda şurada 21 yazıyor. Yani ders 17'den başladık. Bayağı dinledik. Periyodik özellikler 4'teyim. Şimdi 5 bitecek. 5'ten sonra da sorularını çözeceğim. Soruları da yine burada zaten Bundan da yine 13 test falan vardı. Ben baktım zaten başlarından. Birinci üniteyi zaten bitirmiştik. Şurası işte ikinci ünite. Aynen. Şurada arkadaşlar 12'den sonra 13 birebir ÖSYM. 13 test var. Bunu da eriteceğim işte az sonra. Tümevarım testi de birinci ünite ile ikinci ünite işte. Bununla bunun karışık, karışık oluyor soruları. Bunu da çözerim büyük ihtimalle. Ya da belki sonraya bırakırım tümevarımları. Hani belli olmaz o. Sonra TYT biyolojiye geçeceğim. Biyolojide yani konu çok da şey olmadığı için daha hızlı biteceğini düşünüyorum. Soruları da zaten çok hızlı bitiyor biyolojinin. Ondan sonra da geometriye geçeceğim arkadaşlar. Bugün akşama kadar bir çalışma olacak. Yani geceye kadar olacak büyük ihtimalle. Yani disiplinli şekilde ben her gün çünkü bu bitireceğim. Toplam işte bu 7 günde bitiyor. Diğeri 6 günde bitiyor. Böyle arkadaşlar. Bir tanesi de 5 günde bitiyor fizik, kimya, biyoloji. İnşallah bir işte hani en kötü böyle 8-10 güne, pazar gününü falan çıkartırsam çünkü aradan. Bir 8-10 güne işte komple bitmiş olacak. Ondan sonra AYT çalışmalarımız artık başlayacak yani. Böyle arkadaşlar. Sizin de umarım gün iyi geçmiştir gününüz. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi çalışmalar. İyi akşamlar.